Venedik, Kuzey İtalya'da 118 adacık üzerine kurulmuş ve kanallarla birbirine bağlanmış eşsiz bir şehirdir. Şehirde ulaşımın büyük kısmı gondollar ve vaporetto adı verilen teknelerle yapılır. Gondol gezisi Venedik'in en ünlü deneyimlerinden biridir ve 11. yüzyıldan beri şehrin sembolüdür. Siyah renkteki gondollar, dar kanallarda süzülürken ziyaretçilere romantik anlar yaşatır. Büyük Kanal boyunca yapılan yolculuklarda saraylar ve tarihi köprüler göz kamaştırır. Bu köprülerden en ünlüsü Rialto Köprüsü'dür. Rialto Köprüsü 1591 yılında tamamlanmış ve Venedik'in ilk taş köprüsü olmuştur. Eskiden köprünün çevresi şehrin en hareketli ticaret merkeziydi. Burada özellikle baharat ve ipek ticareti yapılırdı. Bugün ise köprü, hediyelik eşya dükkanları ve harika manzaralarıyla tanınır. Şehrin bir diğer kalbi San Marco Meydanı'dır. San Marco Meydanı, yüzyıllardır Venedik'in en önemli buluşma noktasıdır. Buradaki San Marco Bazilikası 11. yüzyılda tamamlanmış ve altın mozaikleriyle ünlüdür. Napolyon bu meydana Avrupa'nın en güzel salonu adını vermiştir. Meydanda ayrıca Dükler Sarayı yer alır, burası Venedik Cumhuriyeti'nin yönetim merkeziydi. Sarayın içindeki altın merdiven ihtişamıyla dikkat çeker. Yakındaki Ahlar Köprüsü, mahkumların son kez Venedik'e bakıp iç çektiği yer olarak bilinir. Venedik'te sokaklarda kaybolmak bile büyüleyici bir deneyimdir. Tarihi, sanatı ve eşsiz atmosferiyle Venedik, her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çeker.